Merhaba dostlar. Yine yeni bir oyun çıkmış. Ben de oyunu tıkladım ve ne diyeyim, videoya girdim. Şimdi oyunun adı ne lan? Giants and Sheep. Devler ve koyunlar diye çevirirsek. Abi direkt satın alacağım ya bu arada. 3000 lira paramız var zaten. Senin süper bonusun var mı? Yokmuş. Gel kardeşim. Senden 3000 liradan 3 tane satın alıp koysam ne olur lan? Ne olur mesela abi? Aa dur, kendim durdurdum. Bu ne? Kalan çay falan filan. Evet. Ne olayın var oğlum senin? Aha, aa, lan dev bayılırım. Dev sembollü oyunlara yemin ediyorum bayılırım ha. Bizim de yemin ediyorum zaafımız bu ya baba. Böyle kocaman böyle full ekran sembol atınca var ya, o kadar bayılıyorum ki oyunlara. Uzatma geliyor mu lan? Vermeden şerefsiz. Ne oluyor lan? Yumruk attı. Aa, artı bir spin ekledi, gördün mü? Ekledim mi? Ya yine ekledi. Ok attı bu sefer de. Aha. Lan benim hikayen. 2x yaptım Wild'i sadece. Biz de heyecanlandık. Ama güzel. Ara aksiyonları, animasyonları varmış. Renkli. Ama kazanç olarak bir o kadar da renksiz diyelim mi? Bak mesela şuraya bak abi. Bak tak diye ok geldi. 3'e çıktık. Kardeş bir şey diyeceğim de para vermedin ha. Haberin olsun. Sadece söylüyorum yani. Hani güzel, iyi, hoş uzattın. Cart curt. Bir de dev sembolü de vermedim mi abi ya? Aa ne yaptım lan? Aa wild getirdim lan yanlışlıkla. Allah iyi lan. Çok da para vermedik ama. Bir tane daha alıyorum. Son spinle de tüm kasayı basacağım bu arada, haberiniz olsun ha. Aa farklı bir bonusa girdik lan galiba. Doğru muyum? Baksana şurası daha farklı değil mi abi? Yanlış mıyım lan reis? Kaç para burası? Okey. Var mıdır yine bir dalga dümen? Hocam şuraları komple wild falan yok mu? Yokmuş. Anlıyorum. Aa türtükledi. Allah. Türtükledin de. Abi daha böyle bir sağlam dürtüklesen full ekran wild versen. Dürtükle. Yok mu? Abi her scatter gelince bir özellik veriyor mu diyecektim. Vermiyormuş, tamam. Her scatter gelince bir dürtükleseydi iyiydi. Aa lan full wild yapmıyor mu lan? Allah Allah. 487 lira. Okey. Toplam kazancım ne oğlum benim? Ne oluyor oğlum? Ha, niye böyle fiu fiu yaptı ya bana? Abi 1262 lira al gel.
Yani 2250'lik bir tane çakıyorum abi. Allah hadi bakalım. Hadi bakalım. Ne yapacağız acaba? Ekstra free spin 8 tane tamam. Burayı hep burada mıydı ya? Oo, ne oldu lan oradası? Ya çok kötü bir şey yaptın ya galiba sen. Bir işe yaramadı ki bu olay. Abi şu adam gelince galiba bir özellik katıyor. Yanlış mıyım lan Çiko? Geldin yine. Var mı şovun? Yok. Çünkü val yok acaba. Belki ondandır. Abi çok kötü geçiyor ya. Baba vallahi kötü geçiyorsun ya. Şş, alo. Kaptan. Speak lan kaptan. Abi şu adamın iki tane geliyor mu? O devasa sembol nerede ya? Hani böyle gösteriyordun az önce. Hadi buraya bir şeyler yap. Yok. Abi biz batmışız ya. Ne yapıyorsun abi sen böyle fiu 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 yaptı böyle bir ekranda. Gördünüz mü onu? Çok iyi battık ha. Aga şimdi ne yapacağız? 50 liradan. Abi bir tane alacağım ya. Tam 1350 alamıyor muyum? Allah kahretsin ya. Ne oldu lan? Kaçlık bonusa girdin? Ne oldu oğlum? Anlamadım ki bir şey ya. Yani 36'dan hızlı çevireceğim ben ya. Belki gireriz. Ha güzel lan. Bunda daha güzel şeyler yapıyorsun. Gel lan. Allah. 152. Olmadı abi. 1350 bin vermesi gerekiyordu bize. Ne yapması gerekiyordu ya? Ben çevireceğim ama ya. Sanki biz bir şeyler yapacakmışız gibi geldi bana. Hadi koçum. Yiğidim aslanım. Valla farmın daha zevkli senin ha. Ben sana söyleyeyim bak. Ben bu oyunun farmını beğendim usta. Arttırıyorum hatta. Bak parayı arttırıyorum. İzle. Niye? Çünkü bu oyun bence ara ödeme atıyor abi. Hadi. Yalan yalan de. Allah seni be. Çok güzelsin lan. Aferin sana Çiko. Hadi reis. Ercan ya inanıyorum sana ya. 80 daha verdi. Abi 2500'lük alsak mı ya? Neyse aldık. Hadi biraz daha arttırdım. Aa. Oğlum vallahi şuradan bonusa girersek sanki hayvan gibi. Ah be abi. Ançiko. Hadi gir. Hadi bakmıyorum, hadi gözümü kapattım. Nah. Gözümü de kapatmamıştım zaten. Yalan söyledim. Kardeş böyle bir anda şak diye 3 tane scatter koysan önüme ya. Koymayacaksın değil mi? Hiç koyasın yok sanki ya. Çok inanmadık. 2000 yap tekrardan kasayı satın almazsam adam değilim. Yaptım yapmadın ki ya. Tam da onun demem üzerine yumruk attı ya böyle bir. Abi şu kardeşi 1500'lük bir tane koyacak ya. Var mı lan? Var. Gel. Bam diye koyduk. Hadi bakalım. Hadi bakalım Çiko.
Tırt. Kardeşim bir dalga dümeni görelim ama ya. Aa şu adamı çizdi. 800 lira mı lan orası? Vallahi 800 liraymış ha. Güzel lan. Büyüt lan şurayı. Ah be abi yanlış büyüttün ya. Büyüt lan. Oo. Kral. Para. Güzel. Tamam iyi. Fena değil. Toplam kazancı hala göstermiyor. Ha burada ulan eşek ki burada yazıyormuş tam başından beri hep. Ben de diyorum lan oyuna bak hiçbir şekilde göstermiyor kazancı. Sıfırlıyor şurayı. Bak mouse'a bak. Meğerse buradaymış abi bak. Lan 3 var. Aha. Yok mu şeyler ya buraya? Abilerin abi son spin be. Allah vermedi. Abi ben risk alacağım. Gel abi. 60 liradan çevireceğim abi kalan spinleri. Güzel bir Allah seni be. İki tane scatter atma ya. Geriyorsun beni be abi. Lan o nasıl bir ekran lan? Abi son 10 spin ben. Lütfen. Vermiyorsun değil mi? Tamam verme aferin. Tam eşeksin ya. Tam eşeksin ya. Aha. Kardeş. Kardeş girdik. Allah girdik. Girdik lan girdik. Vallahi mutlu oldum oğlum. Lan ebenin nikahı. Şimdi oraya geliyorsan buraya atsana şu dev sembolü ya. Lan bak ikidir şuraya dev sembolü atıyorsun ha. Başa at ya şunu. Kaç para burası mesela abi? 450. Bak buraya mesela çarpanlı white lazım usta. Hayırdır inşallah. Oo. Kardeş kaç para? 2340. Güzel lan. İyi artı. Aa lan seni. Son spindeyiz. Tamam patladık. Sıçanzi ya. 3000 verdin. Kardeş bir şey diyeceğim. 3000 yapmadım. Bakiyeye bak anasını. 3000 lira yapsana şurayı. Vallahi yaptın mı? Vallahi yaptı. Gel. Abi az önce 3000 liralık bu. Aa az önce zaten 3000'lik bonusa girmişim lan ben. Tamam. <laughs> Gel. Son bir satın alım artık. Vermezse de vallahi gideceğim başka bir oyun bulacağım oynayacağım ya. Yeter artık baba. Sen de sana çok şans verdim. Bak. Hak ettiğinden fazla. Oha! Yemin et. Kaç para? 7002. Oo çok güzel lan. Allah seni bu ne? Oğlum. Ya çok iyi lan. Baba. Kitaplarda ders olarak, üniversitelerde ders olarak okutulacak şekilde hareketler yaptım. Al 9000 lira kadar. Lan giriyorduk yine. Al lan. 3 tane spin atayım hadi. O ya yok artık. Sen gireceğim mi cidden? Hadi gir lan.
Tamam girme tamam. Abartma. O kadar da abartma şerefsiz dedi. Baba son... Baba! 3 katı. Ne diyorsunuz bu işe? Hem de yani allem ettim. 2 alver yaptım tak tak aldım ha. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bol şanslar, bol kazançlar. Hadi bay bay.